Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ekran başında değiliz. Sebebi ise bugünkü konunun farklı olması. Bugün bir müzik prodüksiyonuna başlayacak kişinin nasıl bir bilgisayar seçmesi gerektiğinden bahsedeceğim. Tabii ki ben parçaların özellikleriyle bunu anlatacağım. Bunu bütçenize göre kendiniz siz ayarlamanız gerekiyor. İlk önce işlemciyle başlayalım bence. Çünkü bilgisayarın beyni orası. Müzik prodüksiyonuna başlayacak kişilerin eğer bütçeniz var ise kesinlikle i7 bir bilgisayardan başlamanızı tavsiye ederim. Laptop, masaüstü hiç fark etmez. Ama masaüstü olması her zaman daha iyi olur. Çünkü laptopun i7'si ile masaüstünün i7'si asla aynı olmuyor. Eğer o kadar bütçeniz yoksa bile i5 ve 8. nesilden yukarı ya da i7 8. nesilden yukarı bir bilgisayar tercih etmenizi öneririm. Nesil burada ne fark ediyor? Nesil yükseldikçe daha performanslı çalışıyor işlemciler. Özellikle i7 ve 10. nesil işlemciler inanılmaz işlemcilerdir ve size çok çok uzun süreler boyunca yeter. İşlemcilerde aynı zamanda dikkat etmemiz gereken şey çekirdek performansıdır. Ne kadar çekirdeğe sahip olduğudur. Genelde i7 işlemcili bilgisayarlarda 8 çekirdeğe kadar çıktığı için hatta yeni işlemcilerde 16 çekirdekliler var. 16 çekirdek neyi ifade ediyor? Sizin FL Studio kullanırken ya da herhangi bir DAW kullanırken birçok şeyi aynı anda ne kadar açabileceğinizi belli ediyor. Performansı ona göre değişiyor. Ne kadar çok çekirdek o kadar şeyi aynı anda açabilmek demektir. Ve her birinin tek başına çekirdek performansı yani benchmark'ı iyi olmalıdır. Tercihinizi bundan yana yapmanız gerekiyor. Şu anda popüler olan mesela bir laptop almak isteseniz ben size elbette Monster önereceğim. Çünkü bünyesinde i7 10750H barındırıyor. Yani 10. nesil bir i7 ve genelde Monster'ın en düşüğünde bile i5'in 10. nesli bulunuyor. Bu gayet yine yeterli bir durum. Ama kendiniz de bilgisayar toplayacaksanız şunun kararını vermeniz gerekiyor. Birçok kriteri hesaba katmanız gerekiyor. O da i5 ya da i7 4-8 çekirdek arasında bir seçim ya da 6 çekirdek de olur. Ama bana sorarsanız i7 6 veya 8 çekirdek almanızı öneririm. Gelelim RAM'e. RAM sizin o programa ne kadar çok ses dosyası atabileceğinizi, ne kadar çok plugin koyabileceğinizi, o pluginlerin ne kadar çok paketini kullanabileceğinizi belli eder. RAM geçici hafızadır. Yani siz o programı kapatana kadar o bilgileri hard diske yazmaz. Bu yüzden yüksek olması sizin o an ne kadar çok plugin'i, plugin paketini, işte mesela Kontakt kullanıyorsunuzdur, ne kadar çok ses kütüphanesi yükleyebileceğinizi belirler. En büyük örnek burada Kontakt. Çünkü mesela orkestra müziği yapıyorsanız ya da film, reklam müziği yapıyorsanız Kontakt'ta bazı kütüphaneler kendi başına zaten 4 GB.
Bu kütüphaneyi yüklediğinizde Kontakt'ta zaten sizin RAM'inizin ya da FL Studio RAM demiyor ona da, o farklı bir şey. RAM'inizin 4 GB'ını götürüyor. Yani durum böyle olunca sizi 4 GB RAM kurtarmıyor. 8 de kurtarmayabilir çünkü ikinci bir Kontakt kütüphanesi yüklediğinizde donup kalabilirsiniz. Sizi kurtaracak en düşük sayı burada 16 GB oluyor. 16 GB RAM şu an yeterli. Yetmediğini düşündüğünüzde 32 GB RAM yapmanız gerekli. Laptoplarda da RAM değişimi olabiliyor. Mesela iki tane boşluk koyuyorlar ama sadece biri dolu oluyor ya da koydukları RAM'ler düşük oluyor. Eğer laptopunuz var ise laptopunuzun modelini aratıp ne kadar RAM koyabileceğinizi bakabilirsiniz. Böylece kendiniz değiştirebilirsiniz içinde. Zaten masa üstünde öyle bir sıkıntımız yok. 4 tane RAM slotu veriyor ve 4 tane RAM slotu olunca zaten yüksek sayılara çıkıyorsunuz otomatikman. Genelde 64 GB falan izin veriyor masaüstüler. 4 slotlular. RAM'in kullanımı bu şekilde ya. RAM bizim için çok önemli ama FL Studio'nun RAM konusunda şöyle söylediği bir şey var. Araya da sokmuş olayım. Bu arada işletim sistemi olarak da kesinlikle kesinlikle Windows 10 64 bit tavsiye ederim. 32 bit kesinlikle kullanmayın programınızda. Çünkü belleğinizi sınırlıyor 32 bit. Yani 32 bit işletim sistemiyle en fazla 4 GB RAM kullanabilirsiniz ya da bellek kullanabilirsiniz. Sanal bellek kullanabilirsiniz. Bu ne demek oluyor? İsterseniz 16 GB RAM'iniz olsun. 32 bit bir işletim sistemi kullanıyorsanız FL Studio 4 GB'a yaklaştığında tıkanacaktır. Çünkü işletim sistemi 32 bit olduğu için 4 GB sanal belleğe izin vermektedir. Yani işlemcinin o programa ayırabildiği bellek sadece 4 GB'tır. Ama 64 bit bir işletim sistemi kullanırsanız işlemcinin kullandığınız programa ayırabileceği boyut 8 TB'a kadar çıkmakta. Durum böyle olunca 64 bit her zaman daha avantajlı oluyor. FL Studio da bunu istiyor. Bana diyor RAM'in olmasın, işte yani RAM'in az olsun ama işlemcin güçlü olsun. Ben sanal bellek ayırırım sana işlemcinin içinden diyor. Tabii ki siz bunu yapmayın, yine de RAM'inizi garanti altına alın. Böylece rahat rahat müzik yapabilirsiniz. Üçüncü seçeneğe gelelim. Üçüncüsü de tabii ki olmazsa olmaz SSD. Bunları ben önem sırasına göre koyduğum gibi bir şey aslında. SSD şu yüzyılda herhalde vazgeçilmezimiz oldu. Çok eski bir teknoloji aslına baktığınızda ama kullanımı son zamanlarda yaygınlaştı. Eskiden bu kadar performans veremiyorlardı. Neden SSD? Yani neden hard disk değil de SSD? Çünkü SSD'ler çok hızlı oluyor arkadaşlar. SSD'yi inanın eski bir bilgisayarınız var ise onun belleğini SSD ile değiştirmeyi deneyin ve farkı ne kadar olacağını anlayacaksınız. Geçen gün sadece bir arkadaşımın laptopunu SSD takarken ölçüm yaptığımda hard disk ile 2,5 dakikada açıldı. O bile çok geç yani, baya baya geç, eski bir laptop çünkü. Ve SSD'yi takınca sadece 30 saniyede açıldı. 30 saniyede aslında yüksek de eski bir bilgisayara göre mükemmel bir sayı. SSD sizin burada hem bilgisayarınızın iç
Yazık kafana.
İç işlemlerini hızlandırmada hem de programdaki sample'larınızı aldığınızdaki hızınızı etkiliyor açıkçası. Nasıl yani? Mesela şöyle örnek verebilirim. Normalde yaptığınız herhangi bir işte pencere taşıma, YouTube'u açma işlemlerini daha hızlı bir şekilde yapıyor. Çünkü hard diskinizde kayıtlı olan o Google Chrome'a mesela daha hızlı bir şekilde ulaştığı için daha hızlı açılıyor. Yani önemli olan burada SSD'nin hızı. Hard diskler istediği kadar hızla dönsün diskleri. Sadece disk olduğu için o kadar hızlı yazması mümkün değil, okuma yazma yapması. Hard disk artık günümüzde sadece bir depolama aracı, bir normal bir kullanım aracı değil. Yani eskilerinizi attığınız bir bölümü olmaya başladı. Hal böyle olunca SSD çok büyük bir önem arz ediyor. Çünkü programda da mesela ben şunu fark ediyorum genelde. Hard diske attığınız sample'a tıkladığınızda 1-2 saniye bir gecikme yaşatıyor size. O sample'ı dinletebilmek için. Bu FL Studio'da oluyor genelde. Ama o aynı sample paketini SSD'ye attığınızda ve oradan FL Studio'dan açmaya çalıştığınızda çok kısa bir sürede ses gelebiliyor. Bunun sebebi yine dediğim gibi okuma yazma hızları. Yani saniyede evet, 500 MB falan yazma hızına sahip oluyor. 500 MB yani bir saniyede ulaşabileceğiniz dosya miktarı gibi düşünebilirsiniz. Oldukça yüksek bir sayı. O yüzden bilgisayarınızda kesinlikle SSD olsun, kaç GB olsun diye sorarsanız, eğer bir tane kullanacaksanız SSD yüksek almanız daha iyi. Çünkü hard disk gibi uzun süre kullanımlarda bozulma riskleri çok olmuyor bakımını düzgün yaptığınızda. Şöyle de bir ayrım var. Eğer anakartınızı düzgün alırsanız, anakart konusunda bir öneri vermeyeceğim ama yanlış hatırlamıyorsam B450M'lerde M2 desteği vardı. M2 ne demek? M2 ile ben zaten bunların fotoğrafını buraya koyacağım. Şimdi ilk önce normal SSD'yi göreceksiniz, SATA SSD. Sonra da M2'yi göreceksiniz. Daha küçükler, daha hızlılar. Çünkü SATA yoluyla bağlanmıyorlar ve kendi özel boşlukları var. Bu da bütün hızlarının kat kat daha üstün olduğunu gösteriyor. O yüzden benim tavsiyem, eğer yüksek miktarlarda para harcayamayacaksanız, yani 480 GB işte, yani 512 GB'larda satılıyor. O civarlarda bir şey almanız. Bu size yaklaşık 400-500 lira maliyeti olacak. SSD'lerde artık fiyat o kadar böyle yüksek ki gigabyte'ı 1 liraya falan denk geliyor ve marka çok iyiyse daha da artıyor. Mesela Samsung bu konuda en iyisi çünkü çok dayanıklı yapıyor. Ama fiyatı diğerlerine göre daha yüksek. Ama şansınız varsa 960 Evo gibi 1 TB'lık SSD'lerde alabilirsiniz. İnanılmaz bir okuma yazma hızına sahip. Çok rahat ettirecektir sizi. Yani o parayı sonuçta o SSD'ye bir defa veriyorsunuz. O neredeyse ömürlük gibi bir şey. Gittiği yere kadar güzel baktığınız sürece çok uzun süre gidiyor yani. Üçüncüyü yaptık. Şimdi dördüncü de. Dördüncü de büyük ihtimal ne diyebilirim size? Ekran kartı diyebilirim. Neden ekran kartı?
Bizim müzikte ne işimize yarasın diyebilirsiniz. Gayet normal. Ekran kartı şu yüzden önemli. Şimdi sadece müziğinizi yapıp öyle yayınlayacaksanız ekran kartı kullanmanıza gerek yok ya da düşük bir ekran kartı almanıza gerek var. Ama siz de benim gibi, çoğu insan böyle. Çünkü her şey parayla ve herkes buna para ayıramaz açıkçası. Müziğinizin kapağını, müziğinizin videosunu, müziğinizin herhangi bir grafik işlemini kendiniz yapacaksanız ekran kartı şart oluyor bu durumda. Ekran kartında da artık belli şeylerin altına almamak gerekiyor. Örneğin 1050, 1060 gibi ekran kartları artık sizin en düşüğünüz olması gerekiyor. Artık tam orta seviye ekran kartları GTX 1650, 1650 Ti, 1660 oldular. Artık ondan sonra işte 2060 gibi ekran kartları daha üst seviye oluyor. Tabii ki alabiliyorsanız 2060 mükemmel bir ekran kartı sizi götürür. Çünkü bunlar kademe kademe ilerliyor. Yani şu an 1050 düşük seviye bir ekran kartı ama birkaç seneye 1650 düşük seviye bir ekran kartı olacak. Çünkü her sene yenileri ekleniyor. Tabii şu an ne kadar yenisi eklenir bilmiyorum. Çünkü global bir çip sıkıntısı var. Global çip sıkıntısı olduğu için hiç kimse üretim yapamıyor. Apple bile üretimlerini durdurdu bunun yüzünden. Büyük ihtimal herkes kendi çipini üretmeye başlayacak bundan sonra gibi duruyor. Onlar ne karar alır bilmiyorum ama şu an global bir çip sıkıntısı ve global bir ekran kartı sıkıntısı var. Çünkü herkes ekran kartlarını mining'de kullanmaya başladı. Hal böyle olunca sizin de bulmanız, ucuza bulmanız çok zorlaştı. Artık 1650'leri yani 3-4 binden aşağı çok zor bulunuyor. Bunu da hesaba katmanız lazım. Bu arada işlemcilere bir dönüp şunu belirtmek istiyorum. Intel mi AMD mi kavgasına hiç girmeyeceğim. Bu sizin tercihiniz. Intel'in o fiyattaki kartına bakarsanız, işlemcisine bakarsanız, AMD'nin o fiyattaki işlemcisine bakarsanız hangisinin çekirdeği ve çekirdek performansı daha iyiyse onu alırsınız. Ama benim düşüncem AMD'nin daha performanslı çalıştığı. Siz AMD kullanmanız RAM'inizi bile etkiliyor. Çünkü AMD ile RAM tümleşik gibi bir şey. AMD kullanınca belirli RAM'ler çok güzel çalışıyor. Şöyle bir durum var ki üstelik mesela Intel istediği kadar AMD'yi sollasın. Çok küçük farklarla yapabiliyor bunu Intel. Yani benchmark'ı işte 10 falan yüksek oluyor AMD'den. Ama AMD daha ucuz oluyor. Sırf şu o kadar küçük bir fark için Intel almaktansa AMD almak o fiyata daha mantıklı oluyor. Bu da size bir not olarak kenara atalım. Sonuncu bakacağınız şey büyük ihtimal hard disk olacaktır. Hard diski dediğim gibi böyle gereksiz şeyleri depolamak için kullanabilir. Çünkü SSD olduğu zaman hard disk size inanılmaz yavaş gelecek. Hal böyle olunca hard diski kullanmayacaksınız bile neredeyse. O yüzden 1 TB'lık bir hard disk işinizi gayet iyi bir şekilde görecektir. Çünkü 1 TB'lık hard disk çok öyle pahalı bir şey değil hard disk olduğu için. Başka da bir şey yok aslında açıkçası arkadaşlar. Geri kalanları sizin seçiminiz. Dediğim gibi anakartta falan büyük bir muhabbet yok. Anakartta sadece dikkat etmeniz gereken şey megahertz olayı. Çünkü örneğin 16 GB RAM aldınız. 3200 MHz'e kadar çıkabiliyor. Bu onun RAM'in işlem hızıdır. 3200 MHz'e kadar çıkabiliyor ama anakartınız 2666 MHz destekliyor.
Böyle olunca o anakartı almamanız lazım ya da ona göre RAM almanız lazım. Çünkü 3200 MHz'lik bir RAM alırsanız ve anakartınız 2666 olursa o RAM 3200'de çalışmaz. Anakartın değerine göre çalışır. Yani 2666'da çalışır. Bu da RAM'inizin performansını düşürecektir ve o fiyata almak biraz yazık olur. O yüzden RAM'inizi alırken anakartınıza karar vermiş olun. Anakartınızı yüksek alın. 4400 MHz'lerde alın gerekirse, çünkü 3200 MHz'lik bir RAM bile alsanız ilerleyen zamanlarda daha üst bir seviyeye çıktığında ya da daha üst megahertzlerdeki RAM'lerin fiyatı düştüğünde ona geçebilirsiniz. Şöyle bir baktığımızda kısa bir özet yaparsak i5 ya da i7 8. nesil ve üzeri işlemci, 16 GB RAM mümkünse 16 GB RAM, değilse en düşük lütfen 8 olsun. Dediğim gibi büyük bir işlem yapacaksanız mecburen yükseltmek zorunda kalacaksınız. Üçüncü SSD olsun. Okuma yazma hızları 500 MB'ın üstünde olan işlemciler olsun. Aman işlemcinin SSD'ler olsun. Ve depolama alanınıza siz karar verin. 500 GB'lık SSD de olur ama 1 TB'lık mükemmeldir. Her şeyinizi kurtarır. Çünkü işletim sisteminize de onu yüklüyorsunuz ve SSD'yi ne kadar doldurursanız işletim sisteminiz o kadar yavaş çalışır. Bunu unutmayın. Dördüncüsü ekran kartı dedik. İhtiyacınız yok ise çok düşük bir ekran kartı takabilirsiniz ya da işlemcinin ekran kartını kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. Ama ben grafik işlemi de yapacağım diyorsanız 1650 derim ben ya da 1650 Ti diyeyim. Ti çünkü daha performanslı. Bunlara bakmaya çalışın. Ekran kartı alırken dikkat olun. Mining için kullanmasınlar. En sona da hard disk kaldı. Hard disk'e de 1 TB zaten ucuz artık bu dönemde. Onu alabilirsiniz. Ve ne uyarısı yaptık? RAM'leri alırken lütfen anakartınıza dikkat edin. Ona göre alın. <clears throat> DAW'ınızı kendiniz seçiyorsunuz zaten. DAW'lar çoğu şeylere uygun. FL Studio'nun performans bölümünde zaten bu olaylara değineceğim ve siz de işlemci, 64 bit işletim sistemi neden lazım bunu anlayacaksınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu sizin için minik bir rehber olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere.